Bak çocuklar buradan başlamış, her tarafı gezmiş.
Çok güzel, maneviyatı güzel, her şey güzel. Herkes toplanmış, dua edilecek inşallah. Bundan sonra da çok daha güzel şeyler olur. Herkesin Allah duasını kabul etsin. Güzel, ben güzel duygular yaşıyorum yani. Aksaray'dan geldim de istiyordum, özlüyordum böyle bir şey toplumda bulunayım diye. O da Allah kısmet etti. Bütün İslam alemine Allah'ım ya Rabbi bugüne eriştirdiği için herkesin duasını, edilen dualar kabul olsun.
Ya burada gördüğüm en güzel olay, kimin sofrasına gidip mesela bir çay istemeye çalışın, hemen yanında başka ikramlarda bulunmaya çalışıyor. İnsanlar burada çok sıcak ve samimi bir ortamdalar. Bu ortamın ülkemizin her tarafına yayılmasını dilerim. Hepimizin ihtiyacı olan bir duygu bu. Ee, ve böyle bir geceye ulaştırdığı için Allahu Teala'ya çok teşekkür ediyoruz, şükrediyoruz. Bu gecenin feyiz bereketinden ülkemizin, insanlığın faydalanmasını diliyorum.